Öyle bir çürüme içinde kalıyoruz ki diyerek deşifre etti.
Ben bir üroloji uzmanıyım. Bir buçuk yıldır Siirt'te görev yapıyorum. Yoruluyorum ama yılmıyorum. Yeni tedavi yöntemleri getiriyor, hastalara umut olmaya çalışıyorum. Sadece hekimlik değil, bu güzel şehri tanıtmak için çabalıyor, terörün gölgesinden çıkmış bir coğrafyaya ışık olmak istiyorum. Ama bir yandan öyle bir çürüme, öyle bir kokuşmuşluk içinde kalıyoruz ki, insanın inancı, emeği, umudu törpüleniyor. Muayene odasının dışında sekreterler, doktor geç geldi, o yüzden sıra aksıyor diyor. Doktor yavaş bakıyor, o yüzden bekliyorsunuz diyerek sabırla bekleyen hastayı hekime karşı tahrik ediyor. İnsan utanır. Ameliyathanede personel işe keyfine göre geliyor. Planlı ameliyatlar geç başlıyor. Hastalar mağdur oluyor. Ama ses çıkaran yok. Çünkü, çünkü o personelin bir yerlerde adamı var. Çünkü liyakat değil, adamcılık işliyor bu düzenin çarklarında. Ve idare, idare susuyor. Başhekimlik göz yumuyor. Çünkü çürüme tepeden başlıyor. Biz hekimler günlük yüz hasta bakmamız istenen bu düzende tükeniyoruz. Bir yandan performans puanı baskısı, bir yandan meslektaş olmayan ama sağlık çalışanı kisvesiyle saygısızlık yapanlar. Hekimi itibar, itibarsızlaştıran, toplum nezdinde değersizleştiren bu çark dönerken sadece bir şey istiyoruz. Adalet. Benim mücadelem sadece bir doktor olarak değil, bu memlekette onuruyla çalışan herkes adına. İnanın bu sistem böyle gitmez. Çünkü artık gücümüz değil sabrımız sınanıyor. Ve soruyorum, bu ülkenin en iyi çocukları, onurlu insanları ne zaman hak ettiği değeri görecek? Hekim sadece hastayla değil, sistemi çürümüş akılla da savaşmak zorunda mı? Susmayacağız. Çünkü bu ülke susanlar yüzünden bu hale geldi.